Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta Head Destroyer 9000 oynayacağız. Yani bu oyunda kafamızı bir sürü şeyle yok etmeye çalışacağız. Arkadaşlar hazırsanız kafamızı parçalamaya başlayabiliriz. Şimdi önce şöyle bir sarı makinemiz var. Şunu deniyoruz. Arkadaşlar ben bu makineyi Burkina Faso'dan getirdim. Ve zınk. <laughs> Kağıt oldum. <laughs> Kağıt gibi oldum. Arkadaşlar bu arada oyun Türkçe. Hop. Yenileyelim. Hızı aç. Müziği aç. Şimdi arkadaşlar burada bir makine var. Kırmızı makine. Bunun 3 şey var. Önce şunu deneyelim. Kafam yamuldu. Tamam, bir de ikinciyi deneyelim. Ama animasyonu yok bunun. Alo. Ha tamam, oluyor. Zınk. Şimdi ikiye katlandım. Şimdi şunu seçelim. Buy. Tamam. Normal döndük. Bu makineye girdik. Bakayım bu. Robux'lu. Geç. Bunu kullanayım. Bu ne? Bu da galiba kafayı kırıyor direkt. La kafam gitti. Benim kafam bana yedirecek ya. Neyse, gitti kafa. Kafa gitti. Şunu deneyelim. Çok değişik bir şeye benziyor çünkü. Aşırı değişik bir şey. Evet arkadaşlar, ben bu icadı ta dünyanın diğer ucundan, Güney Kutbu'ndan getirdim. Güney Kutbu'ndaki bilim insanları böyle kafamız olmazsa daha zeki olacağımızı kanıtlamışlar. O yüzden ben buna giriyorum. Kafam gitti hakikaten. Yani saç, gözlüğüm, her yerim gitti.
Arkadaşlar galiba ben makineyi yanlış almışım. Yanlış makineye getirmişim arkadaşlar ben. Kelle paça. <laughs> Arkadaşlar lan! Arkadaşlar ben galiba yanlış makineyi getirmişim. Kelle paça makinesi bu. Oo, bir tane daha kelle suyu. <laughs> Bir tane daha. Ayrıca şunu söylemeliyim ki tadı. Bir dakika. Bu. İşte tadı bu. Bunu denemiştik. Ondan sonra ayrıca tadı bu gibi. Sakın siz içmeyin. Ölürsünüz, kusarsınız, geberirsiniz. Sonra suçu bana atarsınız. O yüzden obiymiş bura. Başka bir şey kalmadı. Şu obiyi geçmeyi deneyelim. Hı? Mükemmel bir başarı. Şimdi geliyor ha. Geronimo. Geronimo. Oh! Videonun fullünü. Tam bu son denemeydi. Gidelim. Abi diğer taraf. Abi burada bir şey daha var. Arkadaşlar biz şuna girelim. Galiba bunda da kafa golü atacağız. Kafayla gol. La kafam gitti. Kafam taça çıktı. <laughs> Kafam bu sefer de taça çıktı. Gene taça çıktı. Kardeşim gene taça çıktı. İşte tam bir kafa golüdür. Kafaya gol. Bir tane daha kafa golü. Kafamla ben. Evet, başka.
Başka şunu denemedik. Yoksa denedik mi? Ama ben gene de deneyeceğim. Denemedik ama galiba. Ha, yok, denemiştik. 2-3 kere denedik bunu. Zınk. Evet, son halim. Aa, burada parti alanı varmış. Ben de şurada dans edeyim. Bir dakika. Ayrıca bu arada bunu girerseniz herhangi bir oyunda dans edersiniz otomatik. Cizbişiz, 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 yeah, cizbişiz, cizbişiz, oh yeah, oh yeah. Cizbişiz, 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 cizbişiz. Arkadaşlar bugün ikinci videosudur. Cizbişiz, cizbişiz, cizbişiz. Ayrıca kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun onlar da. 300 500, 300 500, 300. Tam yeter bu kadar, 300 500. Son kez bir Burkina Faso'dan getirdiğim aracı kullanayım. Ama önce kendi kendime bir şey sorayım. Çarpma işlemi. 52 50 kere 2. 3000 katrilyon. Tamam, makineye giriyoruz. Vızing. Şangırt. Tamam, kesinlikle 100. Evet, bakın çok zekiyim. <laughs> Ondan sonra son bir kez şunu deneyelim. Sonra son bir kez kafa golü atmayı deneyeceğim. Alo. Piş piş. Ş, ş, ş. Lan tam uymuyor mu? Tam uymuyor mu tam şöyle? Abi. Neyse. Son bir kez kafa golü atayım da. Evet. Ayrıca umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. <sighs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.